Türkiye'de beklenen bütün depremlerde kayıplarımız o kadar aza inecek. Onun için çalışıyoruz. Ben hocama teşekkür ediyorum emekleri için. Tüm kurumlara teşekkür ediyorum. Böyle bir dönemde 60 günü bulan bir imeceye katkı sağlayan meslek örgütlerine ve değerli derneklere, değerli hukukçulara ve mühendislere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi diğer ve gündelik gündemimize geçecek olursak, Sayın Genel Başkanımız gençleri çok heyecanlandıran, hepimizi heyecanlandıran bir vaatte de bulunmadı. Olacağı söyledi. İktidar olursak en kısa sürede vizesiz Avrupa vaadinde bulundu. Aksi yönde sesler yükseldi. Olmaz efendimciler. Niçin olmayacak? Hatta diyorlar ki arkadaş bu Kemal Bey'in yapacağı bir şey değil ki diğer ülkelerin yapacağı bir şey. Bu kadar bir haberler konudan. Biz bir, ilk AB macerası İsmet Paşa döneminde başlamıştır. Vasiyet bilindik yerdendir. Muasır medeniyetleri yakalayın ve geçin diyorsa Mustafa Kemal Atatürk, o muasır medeniyetler neredeyse onu yakalayıp geçmenin yolu Avrupa Birliği'ne tam üyeliktir. Bu CHP'nin olduğu süreçlerde hızlanmış, olmadığı süreçlerde akamete uğramış, yavaşlamış, çok siyasinin çok emeği olmuş ama Adalet ve Kalkınma Partisi AB üyeliği diye başlayıp gündüz havai fişekler patlatıp sonra savrulduğu yerde AB ile bütün ipleri koparmıştır. Şimdi 2015 yılı. Bütün Avrupa'da vizesiz dolaşım için ittifak ortağımız Ahmet Davutoğlu başkanlığında, başbakanlığında 55 maddelik yol haritası önümüzde Avrupa Birliği koymuş. 52'si bitti, son üçüne takılındı. Üçüne. O üçüne takılınmasaydı bugün hepimiz Avrupa Birliği'nde vizesiz geziyorduk. Anlaşma hazır. Halen bekliyorlar. Neye takıldı biliyor musunuz? 3 maddeye. Birincisi, Tayyip Erdoğan'ın eğer sen bunu hayata geçirirsen il başkanı ve ilçe başkanı bulamazsın dediği ve kıyametin koptuğu siyasi ahlak yasası. Greco kriterlerine göre bir siyasi ahlak yasası yapın diyor. Yapsan ne olacak biliyor musunuz? İşte bu il başkanları, ilçe başkanları ihalelerin içinde olamayacak, müteahhitlerle ilişkiler olmayacak, AK Parti'nin seçiminin finansmanı şeffaf olacak falan. Olmaz dediği için.
İkincisi kişisel verileri koruma kanunu AB standardında olsun. Şimdi bunlar seçim kaybedince üniversite hastanelerine dalıp psikiyatrideki raporu olanları Yüksek Seçim Kurulu'na götürüyorlar ya. Bunu yapmayın diyor. Kişisel verileri hakikaten koruyun diyor. Bunların çıkardığı kanunu yeterli görmüyor. Üçüncüsü de ifade özgürlüğünün sınırlarını genişletin diyor. Şimdi Kemal Bey diyor ki ben iktidar olunca 3 ay içinde bütün Avrupa'da vizesiz dolaşım. Diyorlar ki Avrupa'ya bağlı. Yok, onlar diyeceğini demiş. 55 kanunun 52'sini çıkarmışız. 3 kanun çıkaracağız. Kişisel verileri koruma kanununu daha katı ve daha ciddi yapacağız. İfade özgürlüğünü ki birincil taahhüdümüzdür genişleteceğiz. Bir de siyasi ahlak yasası çıkaracağız. Zaten mecliste o yasayı yazdık, verdik, duruyor. Biz ilk bir ay içinde, genel başkan ilk 3 ay içinde diyor, meclis grubu olarak ilk bir ay içinde bu yasaları komisyonlara ve meclis genel kuruluna sevk edip vizesiz dolaşımın önünü açıyoruz. Bitti gitti. Avrupa Birliği sen bunları yaparsan zaten vizesiz gel diyor ya. Yapmayan bunlar. Peki niye yapamıyorlar? AKP il ilçe başkanı bulamazmış siyasi ahlak yasası çıkarsa, MHP ifade özgürlüğüne karşı çıkarmış. Kişisel verilerde de bildiğin lakaytlik havada uçuşuyor. Geçen gün tapu kayıtlarını çaldırdı adamlar. O yüzden bu konuda kimsenin endişesi olmasın. Gelelim işin dezenformasyon boyutuna. Yani insan Ramazan'da oruç tutan, iftar yapan birinin ağzından böyle yalanlar duyunca tüyleri ürperiyor. Ya çıkmış iftardan sonra diyor ki Millet İttifakı gelirse Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacak. Ya arkadaşlar bunu nerede duydunuz? Kim duydu, kime söyledi? Biz nerede böyle bir şey söylemişiz? Çıksın bunu söylesinler. Yok. Ben atayım bu yalanı. Nasılsa herkes duyar, bütün televizyonlar.